Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Rüyanız hayır mı şer mi?
Mer Merhaba, iyi yayınlar.
Merak ediyoruz. Merhabalar.
Ben çok vaktinizi almadan direkt hemen rüyayı anlatmak istiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Ee, şöyle eşimin rüyası aslında.
Hı hı.
Ee, bu sabah e, rüyasında e, uyan, e, ağzından böyle kıl ve tüy şeklinde e, şeyler çıkartıyor. Bunun e, anlamını sormak istiyorum.
E ben gireyim mi konuya?
Evet.
Eşiniz ya da siz bir yol düşünüyor musunuz? Arada kaldığınız bir yol var.
Ee, evet.
Evet.
Ya arada kaldığımız değil ama önümüzde bir yolculuğumuz olacak.
Tamam. Bu yolda korkulacak bir şey yok. Sağ selim gideceğinizi gösteriyor. Sağ selim de geleceğinizi gösteriyor.
İnşallah.
İnşallah.
Bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Çok teşekkür, biz teşekkür ederiz. Ee, şimdi hemen Malatya'ya götürüyorum sizi.
Varsın.
Malatya'mdan güzel Malatya.
Pardon.
Çok severim Malatya'yı da. Selam olsun Malatya'da bizi izleyen herkese. Gülsüm Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkürler. Hadi anlatın rüyanızı, dinliyoruz sizi.
Şu an çok heyecanlıyım. İki aydır bağlan bağlanamıyordum. Şu an bağlandım.
Kısmet bugüneymiş. Buyurun.
Evet. Ee, şu an rüyamda e, tarladayım.
Hı hı.
Tarlada buğday biçiyorum. Babaannem tarlanın ortasında falan oturuyor ve biçtikçe tarla çok güzel oluyor. Babaannem de orada oturup konuşuyor. Diyor ki bizim bir komşumuz var, kuru fasulye falan getirmiş diyor, satıyor diyor. Şu an daha satmıyor. Ben de kendi kendime diyorum ki keşke satsa ben de bir beş kilo falan alsaydım diyorum.
Hmm.
Sonra e, buğdayları biçtiğim yerde bir köşeye falan indiriyorum. Koskocaman bir çınar ağacı görüyorum kökünü. Yolun hemen e, köşesinde ve o çınar ağacının altında mağara gibi böyle bir şey diyeyim size. Ben videonun şeklinde görüyorum. Amcam geliyor diyor ki herhalde kuru fasulyeleri falan buraya koymuş abi diyor. Ondan sonra çıkarıyor meğer iki tane çuval. Böyle içinde çok güzel e, berrak, bembeyaz yani buğday çıkıyor. Ve avucuna alıp çok güzel böyle göz alıyor resmen. Öyle gördüm hocam. Sizden e, yorumunu bekliyorum.
Şimdi şimdi ablacığım bir maddi sıkıntı var. Bu, bu maddi sıkıntı ciddi bir sıkıntı.
Evet.
Allah nasip ederse bu maddi sıkıntının yazın ortadan kalkacağını gösteriyor. Neden? Çünkü ancak ve ancak, çünkü fasulyeyi daha satmaya başlamamış. Soruyor, şu anda daha satılmıyor. Demek ki zamanı var. Allah izin verirse bu maddi sıkıntı kesinlikle ortadan kalkacak. Tarla ekmeniz, biçmeniz, burada sabırlı olmanız lazım. Çünkü ektiklerinizi ancak ve ancak yazın biçeceksiniz. Burada babaannenizin olması zaten bize burada maddi güçle alakalı bir sıkıntı olduğunu gösterdi. Buğdayı da yazın ektiğimiz için Allah nasip ederse bu sıkıntının yazın ortadan kalkacağını, diğer yandan Allah izin verirse hayırlı kapılara, hayırlı işlere, hayırlı güçlere kavuşmanız için sizin sabırlı olmanız gerektiğini gösterdi. Hiçbir şeyden umudunuzu kesmeyin. Hani orada diyor ya kuru fasulye var ama satılmıyor, adam daha satmıyor. Demek ki zamanı var.
Buyursunlar. Bir de boş laf var.
Her şeyin zamanı yok mu hocam?
Orada dikkat etsinler. Evet, her şeyin zamanı var. Kuru fasulye.
Hani derler ya, sen çatlasan da patlasan da o şeyin zamanı gelmeden önce olmuyor biliyor musun?
Zamanı var. Nasip. Yani.
Ne üzülmeye değiyor, ne ağlamaya değiyor, ne kendini kahretmeye değiyor.
Evet.
Zaman. Her şeyin ilacı.
Her şey zaman. Bak o kadar güzel söylüyor ki Cenab-ı Allah'ın e, efendime söyleyeyim İmam-ı Gazali'nin bir yerinde, bir kitapta bir yerde rastladım burada. Diyor ki Eskimo'da biri de olabilir, Afrika'da biri de olabilir. Efendime söyleyeyim herhangi bir iklimde, herhangi dünyanın bir atmosferinde bir yerde biri de olabilir. İbn Sihir diyor ki, işi Nablusi diyor rüya evrenseldir. Herkes görür. Allah kimsenin düşmanı değildir diyor. Ama Allah kullarını uyarmak için onlara sebepler yollar diyor.
Ve bir mesaj gönderin.
Evet, mesaj yollar. Yani buyursunlar.
İstanbul'dan arayan seyircimizin acaba rüyasında gördükleri ona ne anlatacak? Alo.
Alo.
Fatma Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı günler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Dinleyelim mi rüyanızı?
Ee, anlatıyorum. Ee, on iki yaşında oğlumla beraber e, bir düğüne gitmişiz ama düğünü görmüyorum. Sadece vedalaşıyoruz. Akşam karanlık. Ee, ve bizim içeriden eşyalarımızı almamız gerektiğini söylüyorum.
Hı hı.
Bize de bir fener almamızı söylüyorlar oradan. Çocuğum o feneri almaya gittiğinde elinden düşürüyor. Ve yokuş aşağı o fenerin peşinden koşuyor. Ben de onun arkasından koşuyorum. Ve bir kapıdan içeri giriyor o fener. E, merdivenlerden aşağı yuvarlanıp düşüyor. O kapıdan biz de içeri girdiğimizde e, bambaşka bir alem vardı. Yani fantastik bir film sahnesi gibiydi. Hiç dünyada görmediğim kadar güzellikler, e, canlı, bitki olsun, hayvanlar olsun bambaşka bir alem vardı. Çocuğum aşağı inmek istiyor. Ben tedirgin oluyorum. Tutuyorum elinden. Merdivenlerde ikimiz de oturuyoruz ve hayranlıkla da tedirginlikle izliyoruz orayı. Ve çocuğuma diyorum ki herhalde biz öldük ve burası cennet. Anca cennet burası olabilir. Dünyada görmediğim kadar mükemmel, muazzam, çok güzel bir yerdi.
Evet. Vallahi aslında mesajı biz başta aldık da.
Mesaj alındı Fatma Hanım. Sizin beden dilinizden hemen
Tamam.
Kesmedik.
anlıyorum ben. Yok hocam ama siz öyle olduğu zaman kesin çünkü çok telefon var.
Kesmedik. Evet. Öyle mi?
Tabii lütfen rica edeceğim.
Tamam. Fatma Hanım, sizin evladınızla beraber yani evladınızla beraber başaracağınız bir olay var. Çocuğunuz da küçük bir rahatsızlık atlatacak. Allah izin verirse gribal enfeksiyon buna benzer ya da bir rahatsızlıkla alakalı bir şey var. Önünde el freninin yere düşmesi. Burada Allah nasip ederse siz evladınızın yanında olduğunuz müddetçe oğlunuz zaten yolunu görecek. Yüksek makamlara, yüksek yerlere okursa gelecek. Bunu göstermiş, korkulacak bir durum yok. Kafanıza ailevi problemleri takmayın lütfen. Önünüze bakın.
Okursa, okursa çok güzel yere gelecek. Bu rüya onu gösteriyor. O yüzden de evladını ufak bir şey atlatacak yani bu.
Ay.
Korkulacak bir şey yok. Nasıl dedi evladımla beraber gidiyorum, el feneri düştü, tamam işte orada uzak kıyamet koptu.
Hocam bir anneye söylenecek en zor şey biliyor musun? Evladın küçük bir şey atlatacak. Ay, ne gece yatarsın ne sabah kalkarsın. Yani o o duygu senin böyle içini kemirir.
Yani şu an küçük bir şey. Ya şey bir küçük bir nedir mesela gribal enfeksiyon, işte bir ufak, ufak bir rahatsızlık.
Ha.
Onunla korkulacak bir durum yoktur Allah.
Allah dermansız dert vermesin.
Allah diyor ki bununla alakalı hiçbir durum yok.
Şu anda mesela bizi izleyenler arasında evladıyla sınananlar varsa, sağlık problemi çekenler varsa Allah'ım zorunuzu kolaylaştırsın inşallah.
Evet. Bana kalsa var ya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi diyor. Mübeşşirat rüyalar bana gelecek diyor. Benden sonra size mübeşşirat rüyalar gelecek. Bana göre bütün rüyalar müjdedir. Niye? Yani bütün rüyalar müjde ki birbirimizin kıymetini bilmemiz için, yaşayacağımız olayları yaşamamamız için Allah bize gönderiyor.
Tabii. Üç günlük dünya, bugün kırgın olduğunuzla yarın görüşemeyebilirsiniz.
Yani. Aynen.
Yarın hayatta olmayabilir.
Aynen.
Yani ne olur kimle küstüğünüze ona göre e, yani küstüğün aslında hiçbir anlamı olmadığını, boş olduğunu, bir Müslümanın sadece bir tülbentin kuruyana kadar küs kalabileceğini hep burada duyduk.
Boş şey yani. Ya ben kırılmam, küsmem, darılmam.
O yüzden küs olduğunuz, dargın olduğunuz birileri varsa sarılın telefona. Şimdi Mardin'e gidiyoruz.
Evet.
O güzel şehir.
Buyursunlar efendim.
Mardin için söylenen çok güzel bir söz var. Gecesi gerdanlık, gündüzü seyranlık. Mardin. Çünkü gece her taraf ışıl ışıldır. Gündüz de seyran edersin. Böyle bakarsın. Mardin'den kim arıyordu arkadaşlar bizi? Zeynep Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ya bana demiyorsunuz yani. Hocama hoş bulduk diyorsunuz.
Ya ne var bir kere de bize desinler.
<laughs> Aa, çok kırıldım ama. <laughs> Zeynep Hanım, madem bana demiyorsunuz hocamızla baş başa bırakıyorum sizi.
Hoş bulduk kardeşim, buyur. Buyur Zeynep Hanım, buyur.
Ee, şey diyecektim, ben kaç kere aradım, bir türlü ulaşamadım da kendim için ama eşim için şansı vardı, bir aradım çıktı. Eşim rüyada bal görmüştüm.
Eşiniz için mi aradınız? Eşiniz için mi aradınız?
Evet, kendim için aradım olmadı da bir türlü kısmet olmadı. Eşim de bu sabah bal gördüm deyince arayayım dedim, şansımı deneyeyim, çıktı.
Peki ne görmüş eşiniz rüyasında, anlatın.
Sadece bal gördü.
Bal görmüş.
Bal.
Başka bir, evet.
Başka bir şey görmemiş.
Ya balı öyle kasede görmüş mü o kadar?
Ya şimdi ben sana ne diyorum? Kadın evde yemek yaptığı zaman illa kocasının gönlünü almaz. Bak şurada rüya soruyor kocasının gönlünü almak için. Ya diyor ki aradım aradım düşmedi.
<laughs> Hay hocam ya.
Aradım aradım düşmedi diyor kendim için. Eşim için aradım düştü diyor.
Hocam bunu bize söylemeyin. Siz hem cinslerine size söyleyin.
E yok canım, şimdi bizimkiler
Biz çünkü zaten kocalarımız için bak kendimizden fedakarlık ediyoruz.
bizimkiler zaten erkek ya, yanmışlar, Allah yardım etsin yani.
Ömrümüzden fedakarlık ediyoruz.
Şimdi <laughs> yok şimdi e, bal görmesi evlatlarından fayda göreceğini, Allah nasip ederse, Allah'a sığındığı müddetçe, duasını ettiği müddetçe muhakkak bu kardeşimizin güzel makamlara geleceğini, eline geçecek imkanlar, eline geçecek olan kısmetler, bereketli günlere kavuşacağını, ağız tadıyla yaşayacağı eşiyle beraber ağız tadıyla yaşayacağı günlere kavuşmasını gösteriyor.
Kadıncağızın rüyası güme gidecek. İnşallah. İnşallah Zeynep Hanım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Yani her bal illa kötü, iyi değil yani. Her bal kötü de olabilir. Adam bal yiyor, diyor ki tadına baktım acıydı hocam, bu ne demek diyor.
Yani onun için, ama buradaki bal başka bal. Ne diyor? Bal yediğini görmüş. Ama acı demedi, ta demedi, tuzlu demedi, bal.
Sıba.
Evet. Hani İbn Sina'ya göre, Nablusi'ye göre mesela bal İslam'ı temsil eder, dinini yaşamasını. Bazen de der ki bal yemek kişinin Allah nasip ederse ağız tadıyla kendi hem ömrünün uzadığını hem de ağız tadıyla ailesiyle yaşayacağı günleri gösterir.
İnşallah. Ama beyefendi kendisi aramıyor. Zeynep Hanım'ı arattırıyor.
E, Zeynep Hanım gönlünü alıyor zaten. Hep yemekte bitmiyor bu iş.
Arada bir rüya gördüm diye. Ömrümüz erkeklerin gönlünü almakla geçiyor maşallah.
E, yani işte.
<laughs> Dürüye Hanım İstanbul'dan hoş geldiniz. Alo.
Alo, merhaba Nur Hanım.
Merhaba Dürüye Hanımcığım, buyurun dinliyoruz sizi.
Hocam merhaba. Ee, biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Merhaba kardeşim.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Ee, ben hemen rüyama gireyim. Dün gece gördüğüm rüyama gireyim hemen. Hocam ben e, bir çocuk işte süt veriyorum, emziriyorum çocuğu.
Lütfen.
Ve ben bu rüyayı sürekli görüyorum çocuk emzirdiğimi.
Evet.
Ee, hani uzun zamandır emzir, çocuk emzirmediğimden dolayı sanki sol, e, biraz sol göğsümdeki, tam da emin değilim, sol, gö- sol göğsümde emin değilim. Süt biraz daha böyle katılaşmış, yoğurtlaşmış ve hani e, biraz tedirgin ediyorum versem vermesem mi diye. Çocuğu da tam hatırlamıyorum ama sanki kız çocuğuydu. Bu çocuk biraz e, böyle işte gidiyor, affedersin işte büyük abisini falan yapıyor.
Hmm.
Ondan sonra ban yapıyorum, gidiyor koşuyor falan böyle e, kaçıyor işte. Ondan sonra tam o sırada bir de baba tarafı akrabalarımı görüyorum, kalabalık görüyorum. E, bir de oradan bir tane erkek çocuğu görüyorum. Gidip onu seviyorum, onunla konuşuyorum.
Girin hocam.
Girebilir miyim?
Efendim hocam buyurun.
Ko- konuya gireyim. Ya bir tane bayan canınızı sıkmış laflarıyla, sözleriyle. Onun için doğru mu kardeşim?
Evet. Evet doğru.
Ha, onun için buna kafayı takma. Önüne bak, boş ver, sana müjdeli haberler geliyor, sevdiğin sözler geliyor. Ulaşacaksın, kavuşacaksın, neler neler yaşayacaksın.
İnşallah hocam.
Ya hocam, rüyanın neresinden anladınız kadıncağızın arkadaşının, Dürüye Hanım'ın arkadaşının onun canını sıktığını?
Evet. Ya sol göğsünde kadıncağız süt veriyor, işte bir tane kadın. Sol göğüs kadındır, e, sağ, sağ göğüs erkektir. Onun için sol göğsünden vermesi hayırlı bir söz söylemiyor yani. Hayırsız bir söz konuşuyor. Onun için burada kadın olduğunu gösterdi bize. Biz de kendisine söyledik. Bu kızımız kafasına takmasın, önüne baksın.
Peki.
Allah her şeyin sahibidir.
Şüphesiz.
Evet.
Şüphesiz. Muş'tan Eda Hanım arıyor bizi. Eda Hanım.
Buyurun, merhaba.
Hoş geldiniz. Siz buyurunuz efendim.
Hoş bulduk.
Dinliyoruz rüyanızı.
Tamam, anlatıyorum.
Heh.
Ben e, rüyamda anneannemlerin evindeydim.
Evet.
Evet, e, anneannemlerin evinin hemen önünde yani küçük bir gölet gördüm.
Evet.
O göletin içi tamamen balla kaplıydı. Yani suyun altına girip o baldan koparıp yiyorduk bir de.
Hmm. Bu güzel.
Ya bir hayır, bir evladı olmuş ya bir evlat var.
Evet hocam. Evet.
Var mı?
Var, evet, bir oğlum var.
Bundan çok güzel neticeler çıkaracağını gösteriyor. Çok hayırlı olaylar
İnşallah hocam.
Oğlundan.
olacağını gösteriyor. Evet.
İnşallah.
Bazı Kirmani'ye göre suyun altında balın olması, su hayatı, alttaki bal bu kişinin makam sahibi olacağını, Allah nasip ederse insanlara faydalı olacağını gösterir.
Ay inşallah. İnşallah.
Onun için burada siz evladınızla beraber çizginizi bozmayın kardeşim. Ufak tefek sıkıntılar Eda Hanım kulağınıza geliyor ama takmayın, önünüze bakın. Çünkü evladınız her zaman sizi tutacak.
İnşallah.
Evet.
Türkiye'nin dört bir yanından izleniyoruz şu anda. Az önce Muş'taydık. Şimdi Samsun'a gidiyoruz. Ayşe Hanım.
Buyursunlar efendim.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar Nur Hanım.
Hoş geldiniz. Kulağımız sizde.
Hoş bulduk.
Dinliyoruz sizi, buyurun.
Ee, hocam ben iki üç gündür böyle kendime göre yani ba- benim nazarımda haberci gibi rüyalar alıyorum gibi hissediyorum.
Mesela anlatın.
Mesela e, mesela
Ya Ayşe Hanım o bizde kalsın. Biz bakalım haberci mi değil mi? Buyurun. Yine de sizi değil ama bak
mesela, mesela
Ya hocam kadıncağız öyle gelmiş gördüğü rüya, haberci gibi gelmiş.
bir şey söyleyeyim. <laughs> Yalnız Ayşe Hanım bize şey bak, hayatınızla alakalı kesit vermeyin. Sadece şey istiyorum.
tabii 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 vermeyeceğim.
Ha sadece şunu istiyorum. Ben orayı merak ettim. Siz bir anlatın bakalım haberci mi değil mi?
Tamam. Hemen söylüyorum hocam, akşam vakti çok şiddetli gök gürlüyor ama yağmur yağmıyor.
Buyursun.
Akşamları çok kuvvetli gök gürültüsüyle birlikte kapımın önüne bir tank, askeri bir araç geliyor böyle zırhlı gibi ve ben o araca biniyorum.
Evet.
Hani e, tank ama içi böyle uzun, e, birkaç kişi daha var, ablam, ailemden de birkaç kişi var ama ben o araca biniyorum zırhlı, bir asker kapıyı açıyor.
Evet.
Biniyorum, e, bir, bir yere yolculuk yapıyoruz. Kapıyı açtığında Nihat Hatipoğlu hocamıza diyor ki getirdim diyor, buyurun diyor, beni göstererek.
Bitti mi?
Evet, e, bir de şey hocam, e,
Peki peki bunun uyarıcı noktası nere? Onu da soralım.
heh, bunu dün gördüm, o, ondan bir gün önce de iki tane siyah fil ve filin kulağına iğne batmış görüyorum. O iğneleri çıkarıyorum filin kulağından.
Tamam.
Tamam, siz bütün bu gördüğünüz rüyalarda size göre olan, hani uyandığınızda aa bu rüya bana uyarıcı dediğiniz bölüm hangisi?
Yorumlamayın ama sadece uyarıcı olan kısmı söyleyin. Ben bileyim bakayım.
Uyarıcı olarak gök, hani gök gürültüsü çok şiddetli bana gök gürültüsü. Acaba diyorum e, hani bir yerde olumsuz bir şey mi konuştuğumda gökten böyle hani gürültü olarak bana bir uyarı mı?
Bak. Artık seyircilerin, bu kardeşlerim de yoruma başlamış.
Hocam artık size teşekkür ediyoruz o zaman.
Ne diyeyim abi? <laughs>
Çok sağ olun. <laughs> Çok teşekkür ederim. Biz artık her şeyi öğrendik. Bir gün Ayşe Hanım gelir Samsun'dan rüya yorumu yapar.
Yani yani şey, yapacak bir şey yani yapacak bir şey kalmadı.
Bir gün Fatma Hanım gelir. Bir gün işte ben biraz yaparım.
Bravo. Şimdi Ayşe Hanım, e, bu, oradasınız inşallah.
Hattalar.
Buradayım, buradayım, bekliyorum.
He.
Heh.
Şimdi bu ablamız gerçekten güzel bir rüya görmüş. Devlet kapısında askıda olan ya da devlet kapısında bir işi varsa bu işin çözüleceğini gösteriyor.
Ay inşallah.
İnşallah.
Ha, böyle
Var mı devlet kapısında bir işiniz?
Yani ben e, üniversite mezunuyum ama atanamadım. Hani belki öyle bir şey olabilir.
ve işte bu. Şimdi bu rüyaya göre devlet kapısında o devletin arabasına binmen, o araca binmen, Allah izin verirse o beklediğin neticeye yetişeceğini göstermiş.
İnşallah. İnşallah.
Ha, gök gürlemesine gelince bir atasözü var. Ya gittik bir adamdan bir para istedik, bir şey istedik. Adam kardeşim gürlür gürlür ama yağmıyor. Yani vermiyor, lafını getirmiyor. O yüzden burada şu var kardeşim. Sana söz veren insanların sözünde durmadığını gösteriyor. Hani diyor ya gök gürlüyor ama yağmıyor. Evet yaparım diyor ama yapmıyor. Rüya burada diyor ki Allah, gök gürlemesi kime aittir? Allah'a aittir. Diyor ki Allah, kim sana gürlerse gürlesin. Boş sözlere kanaat etme, her şey bende biter diyor Allah. Ve işini bitirecek, işini halledecek Allah'ın izniyle.
Hocam çok yakında işinizi de elinizden alacağız.
Zaten ona benziyor.
<laughs> Bak böyle detaylar vere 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 değil mi artık valla.
<laughs> Sen, ama sen çekin cımbız gibi çek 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 ver millete.
E, bir şey söyleyeceğim, cımbız gibi çekeceğim ki Mehmet Emin Kırgil yokken nasıl bileceğiz biz rüyamızı?
Vallahi ben onları çok seviyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Biz de sizi. Biz de sizi.
Şu var, eğer bir şey verebiliyorsam ne mutlu bana.
Çok teşekkür ederiz.
E şimdi öldüğünde seni ne derler? Allah hepinize uzun ömür versin.
Amin.
Güzellikle yad etsinler ya.
Amin. Amin.
Ya desinler ki Allah razı olsun şu adam bize bunu öğretti desinler.
Değil mi?
Bu bize yeter arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Birbirimizi sevmemiz için Allah bizi dünyaya gönderdi. Birbirimizi kıskanmamız için değil.
Çok haklısınız.
Çiçekler yan yana durduğunda ne diyor biliyor musun Celaleddin Rumi Hazretleri? Çiçekler yan yana durduğunda diyor birbirini kıskanırlarmış. Ben daha güzel olayım, ben daha güzel olayım ama birbirini kıskanmazlar bak. Kıskandıkları nokta ben daha güzel olayım. Ben daha güzel kullara gözükeyim. Ama demiyor ki ben bundan güzel olayım da bu çirkin kalsın diye düşünmüyor diyor çiçeğin çiçekte. Hiçbir çiçek birbirini böyle bu şekilde kıskanmıyor.
Dün gece hocam kar yağarken hemen telefona geçeceğiz.
Buyurun. Evet.
Kızımla böyle pencereden bakıyoruz ve yağan karları izlersiniz ya.
Evet.
Dedim ki bak ne güzel, hiçbir kar tanesi bir kar, öteki kar tanesine değmeden yere iniyor.
Evet.
Kızım bana ne dedi? Anne dedi, kar taneleri birbirine değerek yere inse kıyamet kopardı dedi.
Doğru söylüyor.
Yani gerçekten birbirimize değmeden, birbirimizin ayağına basmadan, birbirimizin canını incitmeden aslında bu dünya belki cenneti yaşayacağımız bir dünya.
Hepimize yet. Tabii. Tabii.
Şimdi.